Türkiye Milli Olimpiyat Komitesi resmi destekçisi Türkiye İş Bankası sunar. 1988 Yaz Olimpiyat Oyunları 17 Eylül 2 Ekim tarihleri arasında Güney Kore'nin başkenti Seul'de düzenlendi. Oyunlarda ülkemizi 52 sporcu temsil etti. Açılış töreninde Türk bayrağını milli tekvandocumuz Ali Şahin taşıdı. Seul 1988, Münih 1972'den sonra büyük çapta boykot yaşanmayan ilk oyunlar oldu. Boykot olayları Seul 1988'den sonra son buldu fakat boykot kadar zararlı olan başka bir sorun, yani doping ortaya çıktı. Masa tenisi ilk kez olimpiyat oyunlarına dahil edildi. İsveçli eskrimci Kerstin Palm 7 kez olimpiyat oyunlarına katılan ilk kadın sporcu oldu. Batı Alman tenisçi Steffi Graf 1988 yılında mücadele ettiği 4 Grand Slam turnuvasında kazanmasının ardından Seul 1988'de de aldığı altın madalyayla birlikte Golden Slam'e imza atarak tarihte bunu başaran ilk ve tek tenisçi oldu. Kano kayakta Doğu Alman Birgit Fischer çift kadınlar ve dörtlü yarışta altın, teklerde gümüş madalyanın sahibi oldu. Moskova 1980'de ilk altın madalyasını alan Fischer, Seul 1988'den sonra katıldığı bütün oyunlarda ikişer madalya aldı. Toplam 7 altın, 4 gümüş madalyayla olimpiyat oyunlarında üst üste 6 altın madalya kazanan ilk sporcu, kadınlarda en çok madalya alan 3. sporcu unvanlarını kazandı. 100 metrede 9.79'da dünya rekoru kırarak açık farkla birinci gelen Kanadalı Ben Johnson bir anda oyunların yıldızı olmuştu. Ancak 72 saat sonra Kanadalı atlette doping maddesi saptandı. Madalyası elinden alındı, rekoru geçersiz sayıldı. İkinci olan ABD'li atlet Carl Lewis'in 9.92'lik derecesi dünya rekoru olarak kabul edildi ve daha önemlisi Carl Lewis erkeklerde 100 metreyi üst üste kazanan ilk atlet oldu. Christa Luding-Rothenburger 1988 yılı içinde hem kış olimpiyatlarında sürat pateninde hem de yaz olimpiyatlarında bisiklette madalya kazanarak aynı yıl içinde hem yaz hem kış olimpiyatında madalya kazanan sporcu olarak tarihe geçti. Seul 1988'in ülkemiz için en önemli olayı ise Cep Herkülü olarak tanıdığımız milli haltercimiz Naim Süleymanoğlu'nun performansıydı. Süleymanoğlu 60 kiloda toplam 342,5 kiloluk derecesiyle en yakın rakibine 30 kilo fark atıp dünya ve olimpiyat rekorları kırarak kariyerinin ilk olimpiyat şampiyonluğunu kazandı. Cep Herkülü 60 kilo koparmada sırasıyla 145, 150,5 ve 152,5 kilogram, silkmede 175, 188,5 ve 190 kilogram, toplamda da 320, 339 ve 342,5 kilogram kaldırdı ve 6 dünya, 9 olimpiyat rekoru kırarak muhteşem bir zafer elde etti. Silkmede kaldırdığı kendi ağırlığının 3 katından 10 kilogram fazla olan 190 kilogramla dünyada bunu başaran tek kişi olarak tarihe adını yazdırdı. Dünya üzerinde bu başarıyı tekrarlayan başka bir halterci halen çıkmamıştır.
Türkiye Milli Olimpiyat Komitesi resmi destekçisi Türkiye İş Bankası sundu.